Vestibüler migren, bir diğer adıyla migrenöz vertigo, bir baş ağrısı çeşididir. E, migren baş ağrısı karakterinde baş ağrısının yanı sıra e, vertijinöz semptomlar, yani baş dönmesi, dizziness dediğimiz sersemlik hali ve dengesizlik ile karakterize bir rahatsızlık. Görece yeni tanımlanmış bir e, baş ağrısı. Kişinin geçmişte ya da yeni tanı konmuş auralı ya da aurasız e, migreni vardır. Bunun yanında çok çeşitli karakterlerde baş dönmesi söz konusudur. Bu baş dönmesi kendiliğinden spontan olarak olabilir, pozisyonla ortaya çıkabilir, baş hareketleriyle ortaya çıkabilir ve yine dizziness ve dengesizlik söz konusudur. Vestibüler bulgular beş dakikadan yetmiş iki saate kadar, hatta bazen haftalar boyunca devam edebilir. Baş ağrısı migren karakterindedir demiştik. Yani tek taraflı, zonklayıcı, bulantı kusmanın eşlik ettiği, ışık ses rahatsızlığının olduğu ve aktiviteyle artan bir baş ağrısıdır. Baş ağrısı ile vestibüler semptomların zamansal bir ilişkisi yoktur. Yani vestibüler semptomlar ortaya çıktığı zaman illaki baş ağrısı olacak diye bir şey yoktur. Ya da kişinin migreni yıllar önce tanı almıştır ve daha sonra migren baş ağrıları kesilmiş de olabilir. Dolayısıyla e, vertijinoz semptomlar e, tamamen baş ağrısız da ortaya çıkabilir. E, vestibüler migren klinik bir tanıdır. Yani herhangi bir laboratuvar incelemesi ya da herhangi bir film çekilerek e, tanı konulamaz. E, kişide e, bilinen bir migren e, tanısının yanı sıra vertijinöz semptomların çıkmasıyla e, e, tanı koymak mümkündür. Ancak bu vertijinöz semptomlar e, herhangi bir başka vestibüler rahatsızlıkta görülen semptomlarla hemen hemen e, örtüşür. Dolayısıyla öncelikle bir dışlama tanısıdır. Diğer e, bu tarz bir vertigoya neden olan diğer hastalıkları öncelikle dışlamak gerekir ve bunun ardından da e, vertijinöz bir e, migren e, tanısı konulabilir. E, bu tanıyı koymak neden önemli? Bu tanıyı koymak e, şundan dolayı önemli. Bu vertijinöz migreni olan kişilerin günlük yaşamlarında gerçekten hayat kalitelerinde bir bozulma vardır. Ve bu hayat kalitelerindeki bozulmanın yanı sıra yaklaşık yüzde kırkında iş gücü kaybı, okul günü kaybı söz konusudur. Ve bu kişilerin yine beş yıl içinde yaklaşık yüzde elliden biraz daha fazlası denge bozukluğuna bağlı olarak düşerler. Ee, yine e, bu kişiler e, e, vertigonun diğer nedenleri ile e, alakalı tanılar alarak gereksiz yere e, vertigoyu önleyici tedaviler almak zorunda kalırlar. Bu nedenle e, vestibüler migren e, tanısını koymak çok önemlidir. Vestibüler migrenin tanısını koyduktan sonra tedavisini ikiye ayırmak mümkün. Akut atak tedavisi ve önleyici e, tedavi. Akut atak tedavisinde dediğim gibi vestibüler migren dakikalar sürebilir ama bazen saatler, günler, hatta haftalar sürdüğü olabilir ve o sırada semptomatik olarak bu baş dönmesini tedavi etmek gerekebilir. Burada antivertijinöz ilaçlar ve yine bulantı önleyici ilaçlar kullanılmakta. E, profilaksi e, yapma gerekliliği çok sık atağı olan kişilerde e, duyulabilir. Dolayısıyla bu atak önleyici tedavilerde en önemlisi tetikleyicilerden uzak durmaktır. Her zaman ilk bakılması gereken budur. Daha sonra da aynı migren önleyici tedavilerinde olduğu gibi antiepileptik ilaçlar, antidepresan ilaçlar ya da bazı tansiyon önleyici ilaçlar kullanılabilir.